Herkese selamlar. sekizli partimi açalı tam bir ay olmuş ve bu bir ayda sekizli partime ne kadar para harcadım ve sekizli partimden neler elde ettim, nasıl oldu, genel olarak birazcık ayarlardan, her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle ben bu çarları aldığımda levelleri çok düşüklerdi. Çok güzel X P kastılar burada. Mesela Hagan'ı aldığımda bu çar yetmiş bir leveldi. Şu anda yetmiş dokuz level oldu. Bu kendi çarım burada başladığında sekizli partiye yetmiş altı leveldi. Şu anda seksen iki level oldu. Yani çarlar ortalama yedi sekiz level aldı. Aslında ben asıl drop'u şu zamandan sonra alacağım. Yani bundan öncesi aslında biraz daha partinin oturma süreciydi diyebilirim. Ve ben bu süreçte partiye çok fazla yatırım yaptım. Yani itemleri olsun, silahları olsun. Şu anda yetmiş altı leveli geçen bütün çarlarımda sos armor parçalar var dokuz degrenin. Onlara S T R int basıyorum. Ee, silahları hepsinin sos. O silahları full blue yapıp hatta A D V bile basmaya çalışıyorum. Yani çarlara bayağı bir para harcadım. Bayağı bir emek harcadım. Yoksa öyle kolay kolay burada güzel drop kasamazlar. Bir de eskisi gibi sadece şu orta tarafa atmıyorum çarları. Artık biraz daha yaydım. Mesela bir çar burada, iki tanesi burada, bir tanesi burada ve bir tanesi burada olacak şekilde iki tane çar da lure yapıyor. Belki lurelerden bir tanesini azaltabilirim. Yani iki lure yerine bir lureye dönebilirim. E, şu anda iki lure çok iyi ama çok fazla mob oluyor. Moblar belli bir yere biriktiği için ki özellikle çiçek sayesinde aslında atak sıkıntısında hiç sıkıntı yaşamıyorum. beş tane atak olması bile yetiyor. Gayet moblar hızlı bir şekilde eriyor. Ama lure sayısını da azaltırsam atak bir tık artacaktır. Bir aylık gelir gidere bakacak olursak öncelikle bir aylık geliri konuştuğumuzda bir çar bir günde şu anda ortalama sadece yere düşen şu itemlerle bunları kırarak elementlerini N P C'ye satarak yirmi dört saatte on beş ile yirmi M arasında para kasıyor. Yani gold kasıyor. Bu bir çar için geçerli. E, bunun sekiz çar olduğunu düşünün. Bir de otuz güne vurun. Şimdi ben öyle tam kesin rakamlar size söyleyemiyorum. E, ama şöyle bir şey var. Bu bir aylık süreçte bu çarların level almasını ben beklediğim için bu hep böyle değildi. Yani hep bu kadar çok item düşürüp bu kadar çok gold kasamıyordu bu çarlar. Şu anda bir tık daha arttı. Çünkü görüyorsunuz moblar griye ve turuncuya döndü. Bu iyice yeşile doğru gittiğinde daha fazla zaten item düşecek. Aynı zamanda çarlar level atladıkça silahları değişiyor, skill'leri gelişiyor, vuruşu artıyor derken ilk güne göre düşen drop sayısında çok büyük bir fark var. Eliksire bakacak olursak bir çar ortalama bir günde yani yirmi dört saatte her eliksirden yirmi tane kasabiliyor.
Bu o günün şartlarına göre de değişebiliyor. Bazen bir tane bilgisayar o sırada açık olmayabiliyor. bir iki saat kapalı kalıyor veya bir şey oluyor. Elektrikler kesiliyor, internet gidiyor. Beklenmedik şeyler olabiliyor. Bir de ben iki günde bir çarların üstünü boşaltmaya çalıştığım için ortalama olarak o zamanlarda da çarlar birazcık boş gezebiliyor. Ee, ama full kastığını düşünürsek bir çar bir günde her eliksirden ortalama on beş tane yirmi tane kasabiliyor. Stone'lara gelecek olursak stone'ları tam olarak hesaplamadım açıkçası. Yani ne kadar stone düşer, nasıl olur onu size tam söyleyemeyeceğim. Ben bu bir aylık süreçte düşen bütün stone'ları, yani neredeyse bütün stone'ları kendi setim için kullandım. Kendi setimi de göstereyim hemen. Şöyle kendi setimin statlarının hepsini seksene çekmeye çalıştım. Hatta bazılarını seksen yüz oldu. Zaten artı on setim var. Statları da seksen olunca artık set tamamıyla bitmiş oluyor. Sadece şu üç itemde bazı eksiklikler var. Bu eksiklikleri de e, stone'larla halledeceğim. Onun dışında artık bu saatten sonra düşen stone'ları konsinyede satmaya çalışacağım. E, ama bir de şöyle bir şey var. Stone'lar çok para etmiyor. Hatta bayağı ucuzlar. Ortalama yirmi tane kırmızı stone üç M dört M civarı ediyor. Hani bazı bir iki tane stone değerli onun dışında. E, stone'lardan açıkçası çok bir gelir yok. Zaten ben bütün stone'ları toplatmıyorum. Belli stone'ları toplatıyorum. Toplattıklarımla işte setimi yaptım. Artık bu saatten sonra toplattığım stone'ları satarım diye düşünüyorum ama stone'ları satmak da birazcık zor. Çok fazla düşüyor. Çok da para etmiyor. Hani onlar bayağı bir yer kaplıyor falan. Bir de A D V'lik düşen itemler var. Ee, hani bunun da ne kadar düştüğünü tam olarak size söyleyemeyeceğim. Çünkü tamamen rastgele. Bazen bir günde iki tane düşebiliyor. Bazen üç dört gün boyunca hiç düşmüyor. Bir hafta boyunca hiç düşmüyor. Ki ben silah A D V'si yapmıyorum. Silah A D V'si çok ucuz çünkü. Hani onun için stone harcamaya bile değmiyor. Daha çok H P M P'li düşen itemlerin H P M P'sini altı yüz yapıp onları satmaya çalışıyorum A D V'sini alıp. Bir aylık süreçte toplamda iki tane Sox Drop aldım. Bunlardan bir tanesi Moon Garment kafalık, bir tanesi de Moon Sword. Ee, Allah'tan bana iki tane değerli item düştü. Yani böyle değerli itemler düşmeye de bilirdi. Hani benim şansıma güzel itemler düştü. Onları da sattım bu süreçte. Moon Garment kafalık iki yüz altmış liraya gitmişti. Sword da dört yüz elli T L'ye gitti. Bu Sword olmayabilirdi ya da Moon Garment kafalık olmayabilirdi. Armor olabilirdi, Pro olabilirdi. Bunlar çok değersiz. Hani işin öyle bir riskli tarafı da var. Hani güzel bir item düşebilir ama çok değerli de olmayabilir. Şu anda yirmi tane Elixir Weapon Troya'da ortalama on yedi on sekiz M, on dokuz M o civarda değişiyor. Ama bir premium'un fiyatı şu an beş yüz M'e dayandı. Maalesef o yüzden şu anda aslında sekizli parti yapmak eskiye göre karlı değil. Yani eskiden premium yüz elli M'di, iki yüz M'di ama Elixir Weapon kaç M'di? sekiz dokuz M'di. Yine iyiydi yani o aradaki farka bakacak olursak iyiydi. Ama artık maalesef gold çok değersiz olduğu için Premium fiyatı çok artıyor. Premium fiyatı arttığı gibi de eliksir ve stone'ların fiyatları artmıyor. Aynı şekilde stone'ların fiyatları da maalesef çok düşük. Ee, bu yüzden eskisi gibi sekizli parti aslında öyle çok karlı değil. Ben bu çarlarla akademi kasıp sun silah almaya çalışsam bile aslında daha güzel olur. Ama şu an artık çarları yaptık. Hala bir deneme sürecindeyiz. Bakalım ne kadar karlı oluyor, ne kadar olmuyor. Bir de ben bu bir aylık süreçte çarlara çok fazla harcama yaptığım için giderim de çok fazla oldu. Bir de şu an slottan birazcık sıkıntı yaşıyorum. Bu üstte kasan arkadaşlar. Mesela daha demin G P'yi çaldılar burada, fark etmişsinizdir. Bunlar biraz sıkıntılı. Yani neden böyle yapıyorlar anlamıyorum ama çarları şu en aşağıya kadar gidiyor. Bak şu mouse'la gösterdiğim yere kadar geliyorlar. Yani gelip K S atıyorlar. Hani en üstte kasılıyorlar. Ee, yukarısı onların. Şuraya kadar gidiyor çarları. Burada şuraya kadar gidiyor. Yani range'lerini büyük ihtimalle yüz yüz yirmi arası bir şey ayarlamışlar. Ha ben böyle bir kasma şekli görmedim. Maalesef sırf bu arkadaşlar yüzünden ya slotu değiştireceğim ya da tam üstlerine şuraya atacağım. Hani elli bin defa P M atmama rağmen hani kimse bana mısın demiyor. Hani gelip doksan level char'la da K S atmak istemiyorum. Ama yaptıkları çok büyük ayıp. Hani char'ları da iyi, e, yüksek vuruyorlar ve çok rahat K S atabiliyorlar. Benim char'lar çok ezikken eskiden, e, çok rahat K S yiyordu. Şu an tabii yine o kadar değil. Ben bir de onların slotundan da lure yapmıyorum. Yani şuradan almaya çalışıyorum, şuradan almaya çalışıyorum, şuradan almaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar birazcık sıkıntı yaratıyor bana. Bakalım slotta değişebilirim. Şuraya da bir tane parti gelmiş. Ellerinde elli iki levelliklerle şuraya kadar gelip K S atıyorlar. Yani bu kadar boş slot varken neden K S atılır? Ben gerçekten anlamıyorum. Yani hem kendilerine zarar hem bana zarar. Tamamıyla herkese zarar yani kısacası. Yani adamlar geliyor şurada da mob kesiyor mesela. Şurada zaten mob birikmiş, anladın mı? Yani buraya gelmesine gerek yok aslında veya buraya gelmesine gerek yok. Zaten burada mob var. Çok saçma sapan kasanlar oluyor maalesef. O yüzden onun sıkıntısını birazcık yaşıyorum. Şu anda premiumları bitmek üzere çarların. Ee, bunun daha yedi günü var ama bunun premiumu daha geç basılmıştı. Bir aylık sürecin son bir haftasında çarlar ortalama olarak kendi premiumlarını çıkarttılar. Yani kastıkları gold, ıvır zıvır, elixir hepsini kendilerine premium almaları için harcadım. Yani aslında bir aylık sekizli partinin kasılma sürecini düşündüğümüzde ortalama olarak son bir haftası hep kendi premiumlarını çıkartmaya gittiği için aslında kalan üç hafta size birazcık kar olarak dönüyor diyebilirim. Tabi tekrar söylüyorum, benim bu ay bu çarlara harcamalarım çok yüksekti. Hani itemden falan hiçbir şeyden kısmamaya çalıştım ki çok rahat bir şekilde kassınlar. O yüzden bu ay aslında benim için çok karlı değildi diyebilirim. Bir de bu bir aylık süreçte etkinlik vardı biliyorsunuz. Kırık Kalp etkinliği, Sevgililer Günü etkinliği. Bu etkinlikte de bayağı bir kalp topladım. Bu kalplerin hiçbirisini satmadım. Çünkü şu an satılan kalpler bedavaya satılıyor gibi bir şey. yüz tane kalp parçası şu anda Troya'da altı M yedi M civarında satılıyor. Yani yüz tane kalbi altı yedi M'e bırakın on M verseler ben Satmam ki satmıyorum zaten. Çünkü içinden Zerk Scroll düşüyor. Bu Zerk Scroll'lar çok değerli. Bu etkinlik bittiğinde anlaşılacak belki bunun değeri. Hatta bu etkinlik bittiğinde belki de fiyatları çok artacak bu kalplerin. Ama şu an herkes gold gelsin diye maalesef çok ucuza satıyor. Aslında bu yapılan çok büyük bir yanlış. Hani illa satmak istiyorsanız bunları biriktirip bu etkinlikten sonra da satabilirsiniz. Ama bir de şöyle bir şey var. Belki de bu etkinlikten sonra Zerk Scroll gelecek bir event olmayacak. Yani bir daha Zerk Scroll belki de elde edemeyeceğiz. Hani bu eventte ne kasarsanız biraz da o gibi gözüküyor. Hani ileride bilmiyorum artık etkinlik gelirse içinde Zerk Scroll olur mu? Etkinlik gelir mi? Gelirse ne zaman gelir? Onu bilmiyoruz tabii ki. O anlamda çarlar da çok güzel kırık kalp topladı. Bir de son olarak sekiz tane çarı nasıl oyuna soktuğumu merak eden arkadaşlar var. Aslında ben bunu söylemiştim birkaç defa ama hala e, soranlar oluyor. Ona da çok kısa açıklayayım. sekiz tane çarı ben de şu anda üç tane bilgisayar var. Bir bilgisayarı da arkadaşım vasıtasıyla kullanıyorum ve sekiz tane çarı öyle açıyorum. Kendi üç bilgisayarımın üç tane interneti var. Ee, hani o yüzden ne proxy, V P N işte o tarz şeyler veya fiziksel bilgisayar, bunların hiçbirisini kullanmıyorum. Hani hiçbirisiyle alakam yok. Kaldı ki fiziksel bilgisayar kullanacak olsam bu iş karlı değil. Hiç karlı değil. Çünkü ben de bilgisayar olduğu halde sadece elektrik masrafı ve internet masrafı bile bu sekizli partiye çok büyük masraf çıkartıyor. Yani bir fiziksel bilgisayara aylık üç yüz elli lira vererek bu iş yapılmaz. Ha, bu işte bir mantık yok kısacası. E, yapanlar bilmiyorum kar elde ediyor mu ama ben öyle pek karlı olacağını düşünmüyorum. Genel olarak böyle her şeyden bahsetmeye çalıştım. Söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlara elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ve elimden geldiğince yorumlarınıza cevap veriyorum. Yorumlarınıza da çok değer veriyorum. Hani yorumlardan hareket ettiğim çok fazla konu oluyor. Ee, yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.